PK PT 2'sini yükleyeceğiz.
Ben de katılacağım. Valla. Gelir geleceğim.
Önceki videoyu sevdiniz. Bunu da seversiniz inşallah.
Önceki video ben arkadaşlar evimi hemen göstereyim.
Sizi sıkmayalım, kaydı
Arkadaşlar gidiyorum.
Zaten bir önceki PK videosunda çok bir şey olmadı.
Kaydını kapat.
Bir evleri gösterdik. Bir No Crazy Rush, bir de XR sanırım.
Yani evet.
Burada Stargate karşılaşıyor.
En son pijamaylaydı.
Burada Stargate karşılaşıyor.
Ben hemen o zaman Mehmet Deniz Aka, sen bana girdin mi?
Sonra böyle
Hemen Mehmet Deniz Aka giriyor.
bir tane oyuncağımız var.
Ne oluyor?
Böyle dolaplarımız var. Koltuklarımız var.
Hemen arkadaşlar kısmından.
Pastalarımız var. Mutfağımız böyle.
Evet, bunlar şeyim.
Burası da oturma odamız. Burada oturup sohbet edebiliyoruz. Sohbet etme odası diye tasarladım.
Bu benim.
Dumbbell diye fırlatacağım ha.
Bu Braket Kaan. Bu Mehmet.
Anneme söylemiyorum.
Hatta ben şöyle bir bubble tea aldım.
Dumbbell.
Bir bubble tea buradan yeni. Buradan kek, pasta, masta alıyoruz. Oğlum iki tane buzdolabı koymuşsun lan, neyse.
Robotlarız.
Neyse süt, süt, süt,
Aa, evini gördüm lan. Mehmet Esat evin benim evimin karşısında.
Bubble tea. Ben bubble tea içerim.
Değil mi?
Evet, geldik Mehmet'e.
Herkes pijamalarını giysin sohbet odasına.
Giydim.
Sohbet odası.
Pijaman nasıl?
Yalan böyle.
Agugu.
Sohbet odasından mı?
Agugugu.
Oha.
Benim petlerim bunlar. Dinozoru belki aranızdan şanslı bir kişiye verebilirim.
Sen annene söyledim.
Dinozor olmasa da oyuncak kuşu şanslı kişiye vereceğim.
Onları koyma. Seni annene söyledim.
Arkadaşlar bunlar da benim petlerim.
İsteyene
Bu vanilyacıyı verebilirim. Renkli kediyi verebilirim. Bir baykuş verebilirim. Balon köpek veririm. Hatta bir tane oyuncak kuş da veririm. Belki dinozor da veririm. Belki tek boynuzlu at da veririm. Belki kurabiye fil de veririm. Belki labubu bile verebilirim arkadaşlar size. Labubu. İşte bu benim labubu.
Ya bütün şeyler.
Tamam hadi biz niye konuşmuyoruz? Ben gidiyorum hadi.
Bekle dur.
Bekle.
Pijama partisi.
Pijama partisi.
Bekle.
Yemek.
Labubu.
Yemeğe. Bastı. Basta basta. Yiyeceğim yiyeceğim.
Nam.
Yam.
İçeceğimi alayım.
Yiyeceğim. Hamburger.
İçecek.
Yam yam yam. Yam yam yam.
Envanterimde. Burada da burger.
Biraz bubble tea alayım yanıma.
Burger.
Evet, annene söyledim. Babacı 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 babacı.
Ben evden çıkıp geliyorum. Evden çıktık. Tamam şimdi hadi gelin şey oynayacağız. Monster Lab.
Bekle oğlum, yanıma yemek alayım.
Tabii tabii.
Adam da yanına yemek almadan duramıyor.
Dur çarkı çevireyim ben.
Monster Lab'da paten zırhı giyelim.
Şöyle.
Paten.
Ne çıkacağını siz de görün.
Arkadaşlar.
İstiyoruz.
Şu an çarkı çeviriyorum.
Çarktan sonra videoyu durduracağım.
Rakun çıktı.
Çünkü reklama gireceğim. 20 elmas çıktı.
Bana bu çıktı tekrar.
286 elmas. 200.
Arkadaşlar çıktı.
Aa süper.
Ne çıkacağını siz de görün. İstiyoruz. Hadi 50 elmas.
Arkadaşlar görün ne çıkacağını.
Diyeceğim. Çünkü bu
Rakun çıktı.
Bana bu çıktı.
kutu açtım.
50 elmas çıkıyordu.
Arkadaşlar ben kutuyu açıyorum.
Bu çıktı bana. 50 elmas çıkıyordu ya. Öf.
Bir de Neon zırh.
Ya bu reklam ne be?
Açıyoruz. 7000 para çıktı bana da.
Neon zırh mı aldın?
63.000 para. Hayır daha alamadım.
Ana bedava akvaryum.
Aman ya. Ben şimdi mi görüyorum?
Hadi inşallah ya.
Küçük yıldız mumunu alalım mı? Al diyorum hadi.
Neyi aldın ki?
Param var. Küçük yıldız mumu diye bir şey.
Kaykay devasa paketine bakalım. Memo şey alsana.
Ne?
Sadık dost.
Hayır.
Güzel o.
Ben ne zırh alacağım ya?
Var mı ki şu an?
Var 220 elmas. New zırhıyla update zırhı. <laughs> 200 elmasa. Uzay kıyafeti paketi var. Ama şey ayı zırhıyla aynı güç.
Hı hı.
Yani ben neon zırhı istiyorum.
E o zaman hadi bekle.
Bu arada 14
Keşke elmas gönderme olsaydı.
Aa sabun baloncuğu mu aksalatıl baloncuğu mu?
Bu arada keşke elmas gönderme olsaydı.
kaç para? Sabun balonu.
12.000.
Memo keşke elmas gönderme olsa sana elmas gönderirdim. Ben zırh almak için.
Ben şu orayı hazır alacağım. Neyse hadi lan.
Ejderha zırhla arkadaş davet ederek alabiliyorsun.
Hı? He bize yorumlara yazın şu arkadaş davet etme nasıl oluyor?
Evet.
Yusuf işte arkadaşını WhatsApp'tan falan davet ediyorsun.
He.
Gelirse
Kulübümüze katılmak isteyen yani adı Yusuf T 254.
12.500 altın çıktı.
Şu an zaten gösteriyorum. Terfi bölgesi risk bölgesi diye bir şey gelmiş ayrıca.
Arkadaşlar şimdi ben elmas veren görevleri yapacağım.
Ne görevi?
Ben bir kıyafetlerime bakacağım.
Elmas veren görev.
Benim 6 zırhım var.
Mesela bu 15 seviye oldu.
2 tane şeyim var.
Çınar bağırma.
Saç olarak bunlar.
Videodayız ya. Videoda.
Evet.
Ana! Artık kuaföre gitmeden saç rengi yapabiliyormuşuz.
Aynen, bilmiyor muydun?
Nerede?
Yapabiliyoruz.
Saçlı benim bu arada.
Bende bunlar var.
Şu ekmek kedimiz antrenman yapıyor.
Ya Çınar ya.
Çınar şu anlık olmaz.
Papa.
Tamam mı?
Papa nerede?
Bak sessiz ol. Sessiz ol, tamam mı? Çınar şu anlık olmaz.
Bende küpe var bu arada. Zaten görünüyor.
Ne yapalım?
Neyse. Hadi.
5 farklı ev beğeneceğim.
Benimki mi?
Dur bekle, hemen zırhımı giyeyim. Zırh yok, daha kolay.
1,
Görüşürüz. Şaka yaptım.
3,
Video bitti mi sandınız? Bitmez.
4,
Şu da 5.
5, 6.
Şimdi videoyu kapatıyorum. Diğer partta görüşürüz. Bay bay.
Ben daha azını yapacağım.
Arkadaşlar ben de videoyu kapatıyorum.
Ben 10 dakikaya geçireceğim.
Ben bunu 20 dakika yapacağım.
Benim videom 8 dakika.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK'ya devam ediyoruz.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizlerle birlikte hala PK'ya devam ediyoruz. Yani hesap geldi arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar efendim. <laughs> Cici yapıyor. Öldüm ya.
Beni gönderiyorsunuz madem.
Ben öldüm. Bu arada 10 dakikayı geçmeyelim bence videolar. Ya da 13 dakika.
Ben biraz geçeceğim de.
Aa, bu
Arkadaşlar şu an Monster Lab'de hiç şey bulamadan kaybedeceğiz.
Kaybederim. Önde bir fotoğrafı düzenledik. Ve bu arada bugün sizlerle birlikte yeni bir zırh alıyorum.
Ne zırhı?
Bugün
Ve benimle arkadaş olana onunla bir fotoğraf çekeceğim ve takip et.
Allah'ım.
Beni Yoni'den de takip etmeyi unutmayın. Çünkü Yoni'de sadece 18 takipçim var. Yardım edin ondan.
hemen dev robota gidelim.
Bana bir şey yapmanız gerek.
Çoğu görevim zaten dev robotta arkadaşlar. Dev robottan görev tamamlaya tamamlaya. 40, 20 elmas, 5 tane görev tamamlamamız gerekiyor.
Arcade. Arcade.
Haberiniz olsun.
Memo!
3 mobilya alacağım.
Belki de kutu buluruz.
Şimdi hemen şunlarla alacağım arkadaşlar. Dev robotu ziyaret et günlük görevimizi de aldık.
Korktum. Korkuyorum.
Şimdi arkadaşlar 5 tane mobilya alacağım. Dur. Bunlardan var mı? Ha doğru, 200'dü.
Ya
Arkadaşlar açtım bir
Hadi ne çıkacak?
bende
tane. Pantolon çıktı.
250 var.
Oo.
250 var bende. Hadi alıyorum ben. Hadi ben de 250 var.
Arkadaş Yusuf, iyi ki şansımı değerlendirdim. Kazandım, 10 elmas çıktı.
2 elmas bana da. 60 elmasım var.
Oha.
Yuhuu. 60 elmasım yok ya. Ya şuna sen sus ya. Bak biz şu an video çekiyoruz.
Arkadaşlar alıyorum neon zırhı.
Allah hadi lan.
Ve kayıt durmuş. Aldım.
Kayıtı tekrar başlat. Memo. Arkadaşlar kayıt durmuş. Ufak bir hata oldu. Onun kayıt durmuş şu an. Ufak bir hata oldu.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kaydım durmuş.
Yay.
Açtım, 10 elmas çıktı. Ve size bir sürprizim var.
Sürpriz.
Ve biz bu oyunu para yatırmadan oynuyoruz yani.
Altın zırhımız geldi. Bir anda işe yarıyor.
Kaydı kapatmışım.
Kanka sen beni geçiyorsun lan.
Crazy Run'da da yaramıyor.
Neyse hadi görüşürüz.
Kanka sen beni geçtin oğlum.
Ben o zaman YouTube kanalıma gidiyorum.
Videoyu durdurdun mu?
Videoyu kapattım.
Arkadaşlar bu part burada bitiyor. Son olarak kapanışı da bu şekilde yapalım.
Ben videoyu kapattım. Ben kapanışı foto olarak yapacağım.
Yani çünkü kodumu ve benle arkadaş olanla bir tane fotoğraf çekileceğim.
Oradan çekilin.
Yani yardımcı olun, yani arkadaş olun, fotoğraf çekilelim.